Bir şey sorabilir miyim? Sor! Geceleri rahat uyuyabiliyor musun? Tabii! Uyuyorum. Nasıl uyuduğuna şaşıyorum. Öldürdüğün Ayşe, yaşlı kadın, fotoğrafçı, nevin... ...Esrarla zehirli paçavraya çevirdiğin gençler... ...Bir portakal için çocuklar hırsızlık yaparken... ...Fiyatlar artsın diye denize döktürttüğün tonlarca meyve, sebze... Çocuklar soğuktan titrerken... ...Analar babalar alaca karanlıkta kuyrukta beklerken... ...Stok ettiğin yakacak maddeleri. O iğrenç para için dünyayı açla, soğa, yokla, kara borsaya mahkum edip yaşamlarını cehenneme çeviren sizler nasıl rahat uyuyabiliyorsunuz? Çocuklar aç uyurken, onurlu babalar eve ekmek götüremedikleri için canlarına kıyarken çılgınca artan o paralarınızı ne yapacaksınız?